Biley misin ula oynamayı? He?
Anasını bile sikerim. Kes. Hı? Öyle mi kesilir amına koydum? Al.
Oo, tek kağıdayım. Sinek beşli at bana.
Lan sinek beşlinin amına koydurma, sus 2 dakika lan. Ne atayım?
Evet, o var. Bittim ula, bittim. Hadi Haydocuğum, sana hayırlı yolculuklar. Seni trene yetiştireceğiz. Koş hadi, koş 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 çabuk eşyaların. Eksik var mı eşyaların? Baktın mı? Taksi gel ula gel. Aç kapıyı, bin hadi trene gidiyoruz. Trene geç. Gel gel yürü, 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 hadi. Hadi. Hadi bin bakalım trene. Bak bin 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 ha, içeri gir, gir ula içeri gir ula. Ula, ula girsene içeri ula.
Siken yok mu?
Uy, Uy, canını yiyeyim.
Karı!
Çık dışarı. Ula haydi, haydi çık dışarı. Çık dışarı ulan bak git. Ben gideceğim. Hadi yavrum, sana iyi geceler. Sol elinle idare et yavrum benim. Hadi görüşürüz.